Sultana bir haber yollayalım artık. Sultanım daha da mı almıyorsun beni falan tarzı bir yollayalım. Aa, padişah esir düşmüş. Padişah esir düşmüş ikinci Mustafa. Şumsk şehrindeymiş. Olmaz, kabullenemem böyle bir şeyi. Hemen padişahı kurtarmamız lazım. Zindandan kaçır diyor. Aha. Abi sultanın gözüne girmek ve sultanın kız kardeşini hatun olarak almak için fırsat doğdu. Çok doğru. İşte ona bakacağız şimdi. Dur. Önce birkaç bir şeye bakmamız lazım. Önce bir zindana bir girip padişah efendimizle bir görüşme ayarlayacağız. Ay kanatlı hussar ya arkadaşlar. Bunu şu an var ya anlayanların çok içi yandı. bin altı yüz seksen üç ikinci Viyana kuşatması kanatlı hussarlar tarafından Merzifonlu Kara Mustafa Paşa'nın sonrasında kellesine mal olacak olan büyük hezimet. Bu kanatlı hussarların becerisiyle yapıldı. Ah ulan Polonya. Nerede padişahımı gösterin bana ya. Padişahım yatma yere. Aa şu an hiçbir şey konuşamıyorum padişahla. Etraftakiler duyar şey Şakir diyor konuşma. Ama diyor beni buradan kaçırırsan diyor. Beni buradan kaçırırsan seni diyor vasalım yaparım. on altı bin altın. Muhafız teklifini kabul etti. Ödeme yapmaya hazırsan ikinci Mustafa'yı kaçırmana yardım edecek diyor. Verdim lan. Ee ne yapacağız şimdi? Aa bayağı padişah berimi aldım gidiyorum lan. Al bak düdüklendik yine. Hayır. Allah'ın polağı git buradan. Al işte ya. Aa padişah oldum. Padişah oldum lan. Padişah oldum ya. <laughs> Padişah oldum. Bunları yenersek kaçabiliyoruz muhtemelen de. Yenemem iki kişiyi. Aha birini aldık. Padişah efendim vur. Vur babalarının hatırına vur. Vur Sultan Osman Gazi hatırına. Fatih hatırına vur. Hadi vur. Vur bırakma. Vur padişah. Vur sultan. Ben senin yerine yatarım hapis. Aha. Şu kılıcı ver bana yerden. Çabuk kılıcı ver. Oğlum devamı da vardır bunların ama. Oha benim benim ceset. <laughs> Benim ceset. Bu ben miyim? <laughs> Benim galiba. Ay bir dakika şimdi çok gerildim. Kesin devamı var bunların. Bak çıkış kapısı orada. İkisini kestik. Keşke bir yerde bir piştov olaydı. Alamıyoruz. Yok maalesef. Abi arkama başmadan koşacağım. Koş. Koş baba. Koş baba. Ses yapmadan koş. Kapıda bir muhafız olabilir hemen kapının arkasında. Var. Oğlum üç kişilermiş ya. üç kişilermiş ya. üç kişilermiş ya. Abi ya. üç, birini daha kestim de. beş kişi yemedi be krallar. beş kişi yemedi ya. Ulan padişahın yanına esir oldum ya. Ordu da gitti büyük ihtimalle ya. Abi böyle bir şey beklemiyordum ki ya. Adam paramı aldılar sonra beni tek bir de bayılttılar it oğlu itler ya. Tüh, yazıklar olsun ya. Allah'ın polağına güvenirsen olacağı budur.
Taklaya geldik. Yemin ederim taklaya geldik. Arkadaşlar Türkiye'ye taşınma kararı aldım şu an. Polakların bu ihanetinden ötürü Türkiye'ye taşınıyorum arkadaşlar. Şu anda Sultan Mustafa'ya yapılan bu ihaneti kaldıramıyorum ve Türkiye'ye taşınıyorum. Hadi bakalım. Ulan be kardeşim. Denedik be. Denedik be. Elimizdekini denedik be. Ama üç kişiyi nasıl kesecektik ya? üç kişiyi birden ne yapalım? Padişahı da kurtaramadık. Şakir Ağa yaşadığı bu hayal kırıklığının neticesinde Leh askerlerinin önce on yedi sene önce babasında açtıkları mağlubiyet yarasının ardından bir de kendi bedeninde açılmış olan kılıç yaralarına bakar ve Sultan Mustafa'yı kurtaramamanın acısıyla oturup hüngür hüngür ağlamaya koyulur. Bire Leh kafirleri ben de sizin hakkınızdan gelmezsem diye yeminler savurur ve padişahı kurtarmak için tekrardan geri döneceğine dair yeminler eder. Hadi bakalım, hikaye buradan devam ediyor. <laughs>